Mesela Tanrı her şeyin üstünde, her şeyden münezzeh bir varlık ama her şeyden münezzeh ve mükemmel, hiçbir noksanlığı olmayan bir varlık yaratmakla dahi uğraşmaz veya yarattığı şeyle ilgilenmez. Dur peygamber göndereyim, vay kitap yollayayım, aha bak oradakiler çok yoldan sapmış, hemen helak edeyim demez. Zira bunlar ilgi gerektirir ve mükemmel olan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyden üstün olan varlık zaten bu evrenden de üstündür. Haliyle Tanrı bu evrenle ilgilendiği veya bu evreni daha yarattığı anda dahi kendisiyle çelişmeye başlar ve bu onu imkansız yapar. Ama öte yandan Tanrı varsa ve yaratmışsa mantıken yarattığı şeyle etkileşime geçmesi lazım. Bakın ben yarattım, hani benim sayemde varsınız. Ama bunu yaptığı anda Tanrı olmaktan çıkacaktır. Çünkü bizler Tanrı'yı anlayamayız. Tanrı ile konuşamayız ve Tanrı bizimle konuştuğunda bizim anlayacağımız seviyede konuşmak zorunda. Tanrı 10.000 IQ dahi olsa bizler 90 IQ, 100 IQ insanlarız. Bu yüzden de o 10.000 IQ'luk varlık 100 IQ seviyesinde konuşmak zorunda kalacaktır. Ki 100 IQ görünen, 100 IQ seviyesinde konuşan Tanrı da 10.000 IQ'luk Tanrı ile aynı Tanrı olmayacaktır. Ki zaten IQ kavramı bile Tanrı'ya uygulanmaz. Yani Tanrı varsa maksimum, infinite bir IQ'ya sahip olmalıdır. Yani Tanrı bizimle ilgilendiğinde veya herhangi bir şey yarattığında zaten Tanrı olmaktan çıkar. Zira baktığı şeyle sınırlanmış olur.
Diamond Tema'nın bu düşünceleri Tanrı'nın aşkınlığı, her şeyin ötesinde olması ve evrenle ilişkisi arasındaki potansiyel gerilime odaklanıyor. Her bir argümanına güçlü yanıtlar vermeye çalışacağım arkadaşlar. Diamond Tema'nın Tanrı her şeyin üstünde, her şeyden münezzeh bir varlık ise yaratmakla veya yarattığı şeyle ilgilenmez. Peygamber göndermek, kitap yollamak, helak etmek gibi eylemler ilgi gerektirir diyor. Ve mükemmel olan hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir varlık bunları yapmaz diyor. Aşkınlık ve ilişki çelişkisi değildir. Tanrı'nın aşkın olması yarattığıyla ilişki kuramayacağı anlamına gelmez. Mükemmel bir sanatçı yarattığı eserle ilgilenebilir. Onu koruyabilir, ona değer verebilir. Bu ilgi sanatçının mükemmelliğinden bir şey eksiltmez. Aksine eserine verdiği değeri gösterir. İlginin farklı boyutları. Tanrı'nın ilgisi bizim anladığımız ihtiyaç veya bağımlılık şeklinde olmayabilir. Bu onun rahmeti, hikmeti ve adaletinin bir tezahürü olabilir. Bir ebeveynin çocuğuna duyduğu ilgi gibi düşünebiliriz. Mükemmeliyet amaçsızlık anlamına gelmez. Diamond Tema'nın Tanrı'nın benim sayemde varsınız demesiyle Tanrı olmaktan çıkacağı, çünkü bizlerin Tanrı'yı anlayamayacağımız, onunla konuşamayacağımız ve onun bizim seviyemizde konuşmak zorunda kalacağı düşüncesi. Buna da şöyle cevap verebiliriz. Varlık vermek ve anlaşılabilirlik farklı düzeylerdedir. Tanrı'nın varlık vermesi onun zatını sınırlamaz. Bir yazarın bir karakter yaratması yazarın kendi varlığını etkiler mi? Etkilemez. Tanrı'nın yaratması da bu şekilde düşünülebilir. İletişimin anlaşılır olma zorunluluğu.
Tanrı'nın bizimle iletişim kurması onun bizim seviyemize inmesi olarak değil, bize anlayabileceğimiz bir dilde hitap etmesi olarak görebiliriz. Bu tıpkı bir öğretmenin öğrencilerine seviyelerine uygun bir dilde ders anlatmasına benzer arkadaşlar. Öğretmenin bilgisi azalmaz, sadece anlatım biçimi değişir. Sınırlı algı ve vahiy, bizim sınırlı algımız Tanrı'nın mutlaklığını anlamamızı zorlaştırabilir. Vahiy onun bize kendini ve iradesini bizim anlayabileceğimiz ölçüde açmasıdır. Bu onun mükemmelliğinden bir eksilme değil, rahmetinin bir göstergesidir. Diamond Tema'nın Tanrı'nın 10.000 IQ'ya sahip olsa bile bizim 90-100 IQ seviyemizde konuşmak zorunda kalacağı ve bu durumda 100 IQ seviyesinde konuşan Tanrı'nın 10.000 IQ'luk Tanrı ile aynı olmayacağı, IQ kavramının Tanrı'ya uygulanamayacağı ve onun sonsuz bir IQ'ya sahip olması gerektiği, Tanrı'nın bizimle ilgilendiğinde veya bir şey yarattığında sınırlanmış olacağı diyor. Şimdi metaforik anlatım ve insan kavrayışı şu şekilde arkadaşlar. IQ gibi insani kavramları Tanrı'ya uygulamak doğru bir yaklaşım değildir. Bunlar bizim sınırlı zihinsel kapasitemizi ölçmek için kullandığımız araçlardır. Tanrı'nın bilgisi ve kudreti sonsuzdur. İlahi kelamın sembolik dili, vahiy ve kutsal metinler genellikle sembolik bir dil kullanır. Bu dil hem o dönemin insanların anlayabileceği bir seviyede hem de derin derin anlamlar içerecek şekilde tasarlanmıştır. Amaç mutlak gerçeği sınırlı insan zihnine aktarmaktır arkadaşlar. Sınırlanma değil, tezahür. Tanrı'nın yaratması veya bizimle ilgilenmesi onun sınırlanması anlamına gelmez. Bu onun sonsuz kudret ve bilgisinin farklı şekilde tezahür etmesidir. Tıpkı güneşin ışınlarına yeryüzüne göndermesi güneşin kendisini sınırlamaz. Aksine gücünün bir göstergesidir. Aşkınlık ve içkinlik dengesi teolojik olarak Tanrı'nın hem aşkın her şeyin ötesinde yani hem de içkin yarattığıyla birlikte olduğu düşünülür. Yani o evrenden bağımsızdır ama aynı zamanda yaratılışında da kendini gösterir. Bu denge Diamond Tema'nın öne sürdüğü çelişkiyi ortadan kaldırabilir.